Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz ahşap plaka ile makaron çanta yapımını paylaşacağım. Ben bu kısmını yapmıştım. Diğer kısmını da sizinle birlikte yapacağız. İp olarak penye ip kullanıyorum. Tığ olarak da dört numara tığ ile ilk başlangıç sırasını dört numara tığ ile yaptım. Diğerine devamını altı numara tığ ile devam ediyorum. Şimdi bana Instagram sayfamdan çok sorular soruluyor. Hangi tığla yapıyoruz? Kaç tek kaç çift yapıyorsunuz şeklinde. Öncelikle onu söyleyeyim. Mesela bu plakamın delikleri daha küçük. dört numara tığım bunun için ideal oluyor. Deliklerini gösterirsek bu şekilde e, tığımızı soktuğumuzda arkadan ipimizi alıp çıkartmamız daha kolay oluyor. beş numara tığ da giriyor ama ipimizi almamız çok zor olacaktır. O yüzden plakamıza zarar vermemek adına eğer delikleriniz küçükse küçük numaralı tığlarla başlayıp daha sonrasında ikinci sırada e, ipinizin kalınlığına göre istediğiniz bir tığ numarasını tercih edebilirsiniz. Mesela örnek açısından ben bunu getirmiştim. Buradaki bu plakamdaki deliklerim daha büyük. Bunları altı numara tığ ile başladım. Devamını da o şekilde getirmiştim. İpimizin kalınlığına göre ikinci sıramızda da kaç tek kaç çift yapacağımızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Benim ipim orta kalınlıkta bir ip. Ben bu şekilde çift, tek tek, çift, tek tek yaparak ikinci sırayı devam ettirdim. Şu çantamızdan gene örnek verecek olursak çift, tek, çift, tek, çift, tek şeklinde ikinci sıramı devam etmişim. Yani siz elinizdeki plakanın deliklerine, deliklerin arasındaki mesafeye, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre bu arttırmalarınızı, eksiltmelerinizi, tığ numaralarınızı belirleyebilirsiniz. Şimdi çantamıza başlayalım. Şu kısmını ben yapmıştım. Bunun alt kısmı, plakamızın alt kısmı bu şekilde gelecek. Diktiğimizde çantamızın bitmiş hali olduğunda. Bunların karşılıklı birbirine denk gelmesi için, yani çantamız bu şekilde duracağı için örgümüze alt kısımdan başlıyoruz. Öncelikle çantamızı şöyle duruş pozisyonuna aldırırsanız tam orta noktasını belirleyin ki şu modelimiz, eğer modelli bir çanta yapıyorsanız şöyle durmasın ya da şöyle durmasın. Tam orta noktadan şuradan benimki şuradan örgüme başlıyorum.
Şimdi ilk başlangıçta tığımı sadece delikten soktum. İp arkada. Arkadan tığımla ipimi aldım ve bir sık iğnemi yaptım. Şu tek ip arkadan e, gevşeme olmasın diye bunu alttan yürüterek içinde gizleyeceğiz. Tekrardan deliğimizi tığımızı alarak arkadan ipimizi aldık ve sık iğnemizi yaptık. Bakın bu şekilde her deliğe, delik araları e, yakın olduğu için ve delikler küçük olduğu için her deliğe tek bir tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Şu ipi arkadan şöyle örerken gizleyerek ilerliyorum. Tığımızı hiç ip almadan bakın bu şekilde ilmeğimiz vardı. Delikten geçirip arkadan ipimizi alıyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın şu ipimiz de arkada gizlenmiş oluyor. Bu esneyip şu ilk ilmeğimizde gevşeme yaptırmaz. Bu şekilde gizlediğinizde hem temiz bir görüntü elde etmiş olursunuz. Bu şekilde ilerliyoruz. Eğer deliklerimizin arası mesafeli olsaydı, şu iki deliğin arasındaki mesafe fazla olsaydı ve deliğimiz de daha büyük olsaydı çift yapabilirdik. Çift tek çift tek şeklinde de devam edebilirdik. O el, sizin elinizdeki plakayla ilgili olan bir şey. Bu plakada aradaki mesafe geniş olmadığı için ben her deliğe tek batarak ilerliyorum. Şu kısmını da birleştirme aşamasında göstereceğim. Her deliğimize tek sık iğne yaparak son noktamıza geldik. Burasını da yapıp birleştirme kısmını göstereceğim. Şimdi bunu gene tek yaptık diğer sıralardaki gibi ama birleştirirken bakın ipimizi çok gerdiriyor. Eğer zorlarsak da buralarda bir boşluk oluşacaktır çantamızda ve hoş bir görüntü olmayacak. O yüzden sadece birleştirme ve başlangıç noktası için geçerli bu deliğe ben çift batıyorum. Aynı deliğin içine bir kere daha tığımızı batırıp sık iğnemizi yapıyorum. Bu şekilde yaparak ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz ve buradaki bağlama yerini göstereceğim şimdi. Ee, görüntünün daha temiz olması için, gizli birleştirme yerimiz olması için ben diğer plakamda göstereyim birleştirme yerimizi.
Şurası, bakın şurası da çift battığım nokta. Şurası birleştirme yerimiz ve diğerleriyle aynı. Gizli birleştirme yapmak için bu kısmımızda ilmeğimizi çıkartmıştık. Sadece şunu alıyorum. Bu şekildeydi bakın. Tığımız böyleyken buraya ipimizi batıp bu kısma geçirmiştik. Tekrar sökerek göstereyim. En son deliğimize tek batmıştık. Tekrar aynı deliğimize ipimizi alıyoruz. Arkadan ipimi alıp çıkartmıyorum. bir, iki. iki tane ipim varken şu ilk başladığımız noktanın şu kısmını alıyorum. Bakın şu ilk başladığımız noktanın şu kısmını alıyorum tığıma. bir, iki, üç tane ip oluştu tığımda. Ve ondan sonra arkadaki ipi alıp üçünün içinden bir geçiriyorum. Bu kısımda pek, pek belli olmasa da diğer sıralarda belli olacaktır gizli birleştirme yerimiz. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde tamamladık. Artık bu tığımı bırakabilirim. Buraları böyle düzeltiyorum. Şimdi ikinci sıramıza başlarken ben yedi numara tığ ile devam ediyorum sıramı. İpiniz kalınsa sekiz numara tığ kullanabilirsiniz. Ya da daha ince ise beş numara, altı numara, yani o elinizdeki malzemenizle ilgili olan bir şey. Siz kendiniz belirleyebilirsiniz tığ numaranızı. Şimdi ikinci sıramıza başlarken birleştirme yerimizi yaptık. Şurada birleştirirken aldığımız noktadaki şuraya batıyoruz. Arkadan ipimizi alıp sık iğnemizi yaptık. Bu şekilde tam şu tepe noktalarının ortasına batıyoruz ki şöyle V şeklinde bir görüntü olsun alt kısmında başak modeli oluşsun diye. Tam şu tepe noktalarının ortasına batırıyoruz. Şu orta kısımlar değil, şuralara değil. Tam şu başak modelimizin ortasına batarak ilmeğimizi alıyoruz ve bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde.
Şimdi ipimiz gittikçe gerginleşiyor ve şurada boşluklar oluşmaya başlıyor. İpiniz sizi yönlendirecektir. Kaç tek kaç çift yapacağınız hakkında aslında. Şimdi ben bu diğer plakamda yapmıştım. Çift tek tek çift tek tek şeklinde. O yüzden bir tanesinde hangi sayıları yaptıysanız ikinci plakanızda da aynı sayılar olması lazım ki çantamızı birleştirdiğimizde ilmek sayıları tam denk gelsin ve biri aşağıda biri yüksekte gibi oluşmasın. Şimdi ben burada tek tek yaptım. Bu sırada çift yapacağım. Şu iplerin arasındaki gerginliği azaltmaya çalışıyoruz. Eğer ipimiz çok gerilirse şu aralarda delikler oluşacaktır. O da hoş bir görüntü olmayacak. Bakın şu anda o gerdirme yok oldu. Tekrar buraya tek yapıyorum. Tek tek çift tek tek, buraya gene çift batacağım. Bu şekilde devam ediyoruz. Tek tek çift, tek tek çift, tek tek çift yaparak bu sıramızda tamamlıyoruz. Birleştirme kısmımızı tekrardan göstereceğim. Son birleştirme kısmımıza geldik. Şu sıramızı gösterirsem çift tek tek çift tek tek yaparak sıramızı bitiriyoruz. En son batmamız gereken noktamız şurası. Oraya da tığımızla batıp arkadan ipimizi aldık. Tığımızdan çıkartmıyoruz. bir, iki. iki tane ip varken, tığımızda ilmeğimiz varken burası da ikinci sıramızın ilk başlangıç kısmıydı. Şimdi buradaki şöyle değil, şu arka noktasını alıyoruz ve ilmeğimizi alıp üçünün içinden bir çıkartıyorum. Bakın iki tane yan yana geldi. Bu arada birleştirme zincir kısmı olmadı. Tekrar göstereyim bu kısmını. En son batacağımız noktamız burası. Oraya da tığımızla batıyorum. İlmeğimizi ipimizden çıkarmadan şu ilk başlangıç noktamızdaki kısmın, başak modelinin arka kanadını alıyorum tığıma. bir, iki, üç tane ilmek oluştu tığımda. Tekrardan arkadaki ipimizi alıp üçünün içinden bir geçiriyorum.
Bu şekilde birleştirme yerimiz gizli olmuş oldu. Şimdi üçüncü sıramıza başlıyoruz. İkinci sıramızda arttırmalarımızı yapmıştık. O yüzden üçüncü sıramızda her modele, her başak modelimize, her deliğimize ya da diyeyim, her deliğimize tek batarak üçüncü sıramızı devam ediyoruz. Şöyle ilk kısımlarını göstereyim. Üçüncü sıramız bu şekilde devam edecek. Her deliğe tek batarak üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Birleştirme kısmımızı tekrar göstereceğim. Her deliğe tek batarak üçüncü sıramızda tamamlıyoruz. En son kısmımıza geldik. Burada gene son deliğimizi tığımızı batırıp ilmeğimizi çıkarmadan, bakın tığımızda bir iki tane ip var. Arkadan ipimizi alıp ilmeğimizi çıkarmadan şu ilk üçüncü sıranın başlangıç noktasındaki kısma arka kanadını alıyoruz. Şöyle ikisini bir değil, arka kanadını alıyoruz. Tığımızda üç tane ilmek oluştu. Şimdi arkadan ipimizi alıp üçünün içinden bir tığımızı geçiriyoruz. Bu şekilde üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Dördüncü sıramızda gene üçüncü sıramızdaki gibi her deliğe tek batarak dördüncü sıramızda tamamlıyoruz. Bu şekilde her deliğimize tek batarak dördüncü sıramızı tamamlayıp bağlama noktamızı tekrardan göstereceğim. Dördüncü sıramızın da sonuna geldik. Son kısmımızı diğer sıralarda gösterdiğimiz gibi tığımızdan çıkarmadan şu arka noktasına alıyoruz. Dördüncü sıranın ilk başlangıç noktasındaki arka kanadını alıyoruz ve ipimizi alıp içinden geçiriyorum. Bu şekilde dördüncü sıramız da tamamlandı. Dört sıra yeterlidir bu çantamız için. Siz e, birleştirildiğinde şu şekilde daha geniş bir çanta isterseniz beşinci sıraları da örebilirsiniz ya da ipiniz daha ince ise beşinci sırayı örebilirsiniz. Gene her deliğe tek batarak. Ama bu dört sıra bence idealdir. Şimdi tığımızı biraz, ipimizi biraz gevşetiyoruz. Ve bu ipimizi arkaya geçirmek için, arkada gizlemek için şurada birleştirmemizi yapmıştık. Şuradan tığımızı alıp ipimizi arkaya geçirdik bu şekilde. Burada da gevşeme olmaması için bir tane zincir çekiyorum arka kısımda ve ipimi kesiyorum.
Bunu burada sıkılayıp ipimizi şu kısımlara içten tekrar düğüm yapabilirsiniz. İçten geçirseniz de artık bir zincir çektiğimiz için bu kısımlarda gevşeme olmaz. Şu şekilde örneğimizin arasından ben ipimizi aldırıyorum. Burada bir düğüm daha attım. Tekrar başka bir noktadan daha ipimizi alalım. Ve bunu da keselim buradan. Bu şekilde ipimiz de gözükmüyor. Temiz bir görüntü oluşmuş oldu çantamızın içinde. Eğer ördüğünüzde şu kısımlar içe doğru şöyle geliyorsa sayılarınızı arttırmanız gerekiyordur. Burada mesela çift, tek tek, çift, tek tek yapmıştık. Eğer çantamız içe doğru geliyorsa iplerimiz çift tek, çift tek yapabilirsiniz ya da her deliğe çift batabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre onu belirleyebilirsiniz. Ben yaptıktan sonra çok hafif, çok e, esnetmeden hafif elimle şöyle gerdirerek her kısmını düzeltiyorum. Şu iki kapağımızı birleştirdiğimizde çantamızın boyunun eşit olması lazım. Şu iki kısmının birbirine eşit olması lazım. Burada ne kadar arttırma yaparsanız diğer kapakta da aynı arttırmaları yapmanız lazım. Yoksa çantamızın kapağını birleştirirken bir tane, iki tane, üç tane ilmek fazla gelirse potluk oluşacaktır. Ve fermuarımız da e, yani büzgülü olur, denk gelmez. Kötü bir görüntü elde etmiş olursunuz. O yüzden tek kısmında ne kadar arttırma yapıyorsanız diğer kısmında da aynı sayıda arttırma yapmamız gerekiyor. Çantamız bu şekilde olacak. Şimdi bu iki kapağımızı birleştirirken e, göz kararı ben ipimi keseyim. Size de ölçüsünü vereyim. Şu uzunlukta ipimi kesiyorum. Bunu da ölçersek.
Yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda ipimizi kestik. E, bu ipimizi şu tam orta noktadan, başlangıç noktamızdan geçirerek geçiriyorum karşılıklı olarak. İpimizin bir yönüyle sağ kısmını, diğer yönüyle sol kısmını örerek, birbirine dikerek fermuar kısmımıza kadar geliyoruz. İpimi tam orta kısmımızdan bu şekilde geçirdim. Bakın şu noktalardan geçiriyorum. Şunların ve karşıda şunun altından ipimi geçirdim. İpimizin iki ucunu bir araya getirerek tam ipimizin orta noktasını belirliyoruz. Hem ipin orta noktası hem de çantamızın ilk başladığımız kısımdayız. Bu başlangıç kısmımız alta gelecek şekilde ipimizin bir kısmı bu, bu tarafımızı birleştireceğiz. İpimizin diğer yönüyle de bu kısmımızı birleştireceğiz. Yün iğnesiyle ben bunu birleştiriyordum ama iğnem kırıldı. O yüzden size tığ ile göstereceğim. Şimdi tam şu orta noktada dengeleyip birbirine geçirdikten sonra tekrardan bakın şu ikisinin içinden bir, şu ikisinin içinden bir. Şunların tekinden değil, sağlam olsun diye şu ikisinin içinden bir. İğnemiz olsaydı eğer şu şekilde şu yönden geçirip bu tarafa getirecektik. Yani şu şekilde çapraz gibi olacak görüntümüz. Ben şimdi tığımızla alıyorum. İçinden geçirdik. Bakın karşılıklı ilmeklerin içinden geçirerek bu ipimiz çapraz çapraz bu kısma kadar gidecek. Şimdi tekrar şunun tam karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde tığımı içinden geçirdim. Buradan ipimi tekrardan alıyorum. Görüntümüz bu şekilde olacak. Tekrar diğer kısmımızı gene tığımı bu şekilde ikisinin içinden geçirdim. Ve ipimi alıp içinden geçiriyorum. Görüntümüz bu şekilde. Tığımla yerini bu şekilde belirledikten sonra ipimizi böyle çekin ama çok da çekmeyin. Gevşek de kalmasın. Çok büzdürmesin de, delik oluşturmasın. İpimizi alıp diğer yöne doğru çekiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bu kısmını da göstereyim.
Burada da aynı şekilde tığımı bu iki kısımdan geçirdim ve ipimi alıp içinden geçiriyorum. Görüntümüz bu şekilde devam edecektir. Tekrar tığımı iki noktanın içinden aldım ve karşıdan ipimi alıp geçiriyorum. Görüntümüz bu şekilde oluşuyor. Tığımı tam karşılıklı noktaların altından geçirdim. İpimi alıyorum ve içinden geçiriyorum. Bir tane daha yapalım. Tığımı tam şu noktaların altından geçirdim. İpimi alıyorum ve diğer yöne geçiriyorum. Bu şekilde hem sağdan hem soldan yaparak fermuar kısmımıza gelinceye kadar, fermuar mesafemizi oluşturmak istediğimiz kısma gelinceye kadar dikmeye devam ediyoruz. İki kısmımızı da ben bu şekilde ilerleyerek, devam ettirerek birleştirdim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta şu iki kısmın birbirine eşit olması. Zincirimizi taktığımızda çantamızın duruşu, modelimiz, motifimiz olduğu için çantamızda çantamızın duruşu şu şekilde olmalı. Yani şöyle yana dönük ya da sağa meyilli, sola meyilli, sola meyilli olmaması lazım. O yüzden şu kısma çok dikkat edin. Sayılarınızı, yani en son e, şu fermuar mesafesi bıraktığınızda çantanızın dengede durmuş olması lazım. Fermuar mesafesi için de ölçeyim. Ben otuz üç santim bıraktım. Penye yaptığım messenger çantalarımda yirmi yedi otuz santim arası bırakıyorum ama ahşap modelimizde şöyle açarken zorlamasın, esneme biraz daha az olduğu için daha çok fermuar payı bırakıyorum. Şimdi en son bu diktiğimiz ipleri şu uçta kalan kısımlarını içe alıyoruz. Şu en son kalmıştı. Şu noktadan bunu tığımızın yardımıyla bu ipimizi içe aldık. Diğer taraftan da aynı şekilde şu kalan ipimizi tığımızla içeri alıyoruz. Ve bu içeri aldığımız ipi Şurada çantamızı, plakamızı yaparken içeride gizlediğimiz gibi şu iç kısımlarından şuralara tutturarak içeride bir ilmeğin içinden geçirip orada bir düğüm atarsanız, birkaç düğüm ve sonrasında e, örneğimizin içinden yürütürseniz ipimizi, daha sonra çıkışma olmayacaktır. İki tarafından da o işlemi yapıyoruz. Kalan ipimizin iki ucunu da bu şekilde içeride gizledikten sonra zincirimize halkalarımızı geçiriyoruz ve bunu çantamıza takıyorum. En son ipimizi bağladığımız noktadan halkamızı geçiriyorum. Diğer kısmımızdan da bu şekilde geçirdik. İsterseniz çantanızı bu şekilde zincir askılı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz diğer modelimde gösterdiğim diğer modelimdeki gibi örgü sap yapabilirsiniz omuz kısmına ya da daha uzun da bırakabilirsiniz. Ee, örgü sap yapımının videosu da sayfamda mevcut. Onu da açıklama kısmına ekleyeceğim. İsterseniz ona da bakıp örgü sap yapabilirsiniz. Benim tavsiyem örgü sap yapılması. Çünkü zincir zamanla çantanın içine de eşya koyduğumuzda omzumuzda acıtma yapabiliyor. O yüzden o şekilde görüntü olarak da kullanım olarak da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çantamızın astar ve fermuar kısmı. Onun videosu da sayfamda mevcut. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan da izleyip çantamızın astar ve fermuar dikimini yapabilirsiniz. O aşamasını yaptıktan sonra tekrardan göstereceğim. Umarım faydalı olmuşumdur. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.